Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Allah iki cihan saadeti versin. Utandırmasın. Utandırmasın. Nabi merhum üstadım diyor ki, Allah gani rahmet etsin. Ayine-i idrakini pak eyle sivadan, mihman mı gelir hane-i napake hicabet. Çok güzel bir beyt de izahına nasıl gireceğimi düşünüyorum şimdi. İdrak aynanı pak eyle, temizle, arındır diyor. Neyden? Sivadan. Yani kirden, pastan, çerçöpten, ondan bundan arındır, temizle. Ayine dediği edebiyatımızda kalptir. Hele hele yani konusu böyle olan bir beytte çok açık bir kalptir. Yani kalbini temizle çerçöpten diyor. Neden? Kalp Allah evi. Mihman mı gelir hane-i napake hicabet? Misafir mi gelir pis eve? Utan. Nasıl söylenir bu kadar güçlü? Nasıl ifade edilir? Yani buna dair bu, bu meyanda çok beytten söz edilebilir. Şemseddin Sivasi Hazretleri'nin beytini hatırlarsınız. Efendim çoktur örneği ama Nabi merhum üstadımın kendine mahsus üslubu burada öyle bir gösteriyor ki mesela aynı gazelde şu beyte evvel dilini sihi sadakatte kebabet, bu meykededen sonra temennayı şerabet. Meykede, meyhane, şarap iste. Şimdi tabii mecaz var tabii, izahtan vareste. Bunu hepimiz artık biliyor, anlıyoruz. Bildiğimiz meyhaneye gidip de kafayı çekmekten söz etmiyor üstad. Evvela ciğerini diyor, sadakat şişine tak, kebap et de sonra gel burada içmeye talip ol diyor. Çünkü diyor şarap kebapsız içilmez. Şarap dediği aşk, aşkı ilahi, kebap dediği yanmak, ciğerinin yanması. Ciğerini pişirmeden gelme diyor. Çiğ adamın yeri değil burası diyor yani. Şu ifade gücüne bakın Allah aşkına. Ben niye bu iklimde dolaşıyorum? Neden böyle Nabi'nin beyitleri bir resmi geçit yaptı? Şundan dolayı, geçen de bir videomda da söylemeye çalışmıştım. Kabiliyetli talebeye, meraklı, ilgili talebeye vereceğin bir şey varsa, vakti saati müsaitken ver yani. Çok karlı bir iştir o. Ömrün varsa bir gün o talebe çıkar, senden iyi anlamış olarak, çok daha güzel değerlendirmiş olarak belki bir gün huzurunda hocam senden şunu duymuştuk filan dediğinde çok büyük bir zevk vesilesidir. Unuttuğunu hatırlarsın, o mefhum etrafında biraz daha dolaşırsın. İşte öyle oldu geçen de. Bir talebeme vaktiyle Nabi'den iki kıtayı söylemişim, terennüm etmişiz, bahse, bahse konu olmuş, ezberlemiş, harika bir şekilde güzel de okudu Allah için. Sadece şairini unutmuş, onu sormak üzere bahsi açtı. İyi ki de açtı.
Güzel bir sual bütün ilmin yarısı. Güzel sual soranın övülür başarısı der eskiler. Nabi'dendi ve tekrar dönüp tabii divanı bir kurcaladım. Aynı işte o kıtalara tekrar bir temas ettik. Eskiler kitabı insan gibi anarlar. Diyarbakırlı Ali Emiri Efendi Divan-ı Lugatü Türkü, Divan-ı Lugatü Türkü bulduğunda, kütüphanesine koyduğunda geliyor da kıraathanede gören var mı falan diyor. Havaya bak. Divan Lugatü Türkü bulmuş, gören var mı diyor. Herkesin boynu bükük yani görmedik diyor. Teşerrüf etmedik diyor. Adını çok duyduk ama diyor. Sanki bir dosttan, bir insandan bahsediliyor. Yani o kitabı eline almak, onunla söyleşmek biriyle sohbet gibi değerlendiriliyor. Teşhis derler eski yani. Ona bir şahsiyet atfediyor. Öyle bir kağıt yığını olarak görülmüyor yani. Nabi Divanı'na da öyle bir haleti ruhiye ile yaklaştık ve o iki kıtayı size sunuyorum. Yani bundan nereden baksanız yirmi beş sene önce talebeye iyi ki söylemişiz. Kıta bir. Oldukça güçlü tabii. Yani hemen anlamadım diye telaş etmeyin lütfen sevgili izleyenlerimiz. Ageh değilem bulunduğum haletten, kendim bulamam terakümü hayretten. Ne vecih ile olduğun yine kendi bilir, ben ayneyem yok haberim suretten. Ben agah değilim, farkında değilim, idrak ediyor değilim içinde bulunduğum hali. Anlıyor değilim yani. Ben hayret içindeyim. Hayret, çok ihtiyacımız olan bir şey. Oldu bana sermayeyi hayret bimi ümmit, bilemem eyleyecek giriye midir, hande midir? İnan abi, ben diyor hayretler içinde kaldım diyor. Korku ve ümit arasında diyor şaşkın vaziyetteyim. Acaba perde inerken diyor, emaneti teslim ederken ağlatacak mı, güldürecek mi bilemiyorum diyor. Bilemem eyleyecek, girye midir, hande midir? Ki hande olur inşallah. Veya Necip Fazıl Üstad, kuyruğu etrafında dönen kedi hayrette, alim ki hayreti yok ne boş yere gayrette diyor. Kedi bile hayret içinde diyor. Kuyruğun etrafında dönerken ey alim diyor, sen hayrete ulaşmadınsa yazıklar olsun sana diyor. Senin edindiğin data diyor, kuru bilgi bir işe yaramaz diyor. Hayrete ulaşmadınsa kendini alim zannetme diyor. Alim ilmine yansın pehlivan pazusuna. La havle ve la kuvvete illa billah diyor yani. Öte yandan Taşlıcalı Yahya, ben ol hayranı aşkam ki yitirdim aklu idraki. Ne alemden haberdaram ne kendimden hayalim var diyor. Yani hayret etmek, ilmi ilahi karşısında, kudreti ilahi karşısında şaşkın kalmak, hayran kalmak haleti anlatılıyor. Ben o haldeyim diyor. Agah değilim bulunduğum haletten. Kendim bulamam terakümü hayretten. Şimdi teraküm, lügat karıştırdım biraz bunu anlayayım diye. Yani toplanma, bir araya gelme falan demek. İsterseniz e, aldığım zevki sizinle paylaşayım sevgili izleyenler. Lügatı açtım. Teraküm kelimesini anlatırken şöyle demiş. Biriktirip yığmaktan Arapça kökenli, rekm kökü, yığılma, biriktirme, toplama. Teraküme hayret, hayret biriktirdim dedi yani şair Nabi. Hayretim birikti diyor yani.
Şaşkınlık içindeyim. Yalnız şuracıkta hukuk adamı, aynı zamanda şair, Mecelle'yi yazan heyetin başkanı, hatta mecelle ona, ona atfedilir. Ahmet Cevdet Paşa merhum. Bakın bu kelimeye örnek olarak konuyor. Şimdi bunu böyle sizinle paylaşmamın sebebi şu. Yani bir heyecan uyandırma arzusundayım. Kelimenin peşine düşüyorsun, neler öğreniyorsun? Mecelleden, yani mecelleyi hazırlayan büyük hukukçudan şöyle bir cümleye rastlıyoruz. Müddeti icarede teraküm eden toz ve toprak ve süprüntünün tathir ve izalesi müstecir üzerinedir. Eğer üşenmezsen insan, yani öğrenmek isterse şu cümlede ne kadar neşe var. Yani diyor kira süresince diyor biriken toz, toprak ve süprüntüyü temizlemek ve gidermek kiracının sorumluluğundadır diyor. Yani güya bir hukuk maddesi. E doğru, gerçekten de hukuk maddesi öğreniyorsun ama bununla birlikte biraz önce de teraküm demiştik mesela. Teraküm mevzu geçmişti, süprüntü mevzu geçmişti. İşte kavramlar arasındaki bu ufuk turu insan aklını besleyen, her zaman söylemiyor muyuz? Miden acıktığı gibi kafan da acıkır, bilgi ister. Gönül acıkır, aşk ister. Feyz ister, başka türlü zikr ister, başka türlü doymaz, tatmin olmaz. Yani insanın bütün ihtiyacı yiyip içtiğinden ibaret değil ki. İmam Şafii Hazretlerini hatırlayalım. Tek derdi yemek içmek olanın kıymeti bağırsaklarından çıkardığı şey kadardır. Lütfen dikkat. Yani eğer <laughs> diyor bütün maksadın mideyi doldurmaksa hayvan gibi senin değerin çıkardığın gübre kadardır diyor. Yani af buyurun ama böyle bir hikmet ehlinin her gün gelir ona da temas ederiz. İmam Şafii Hazretleri de şairdir ve muazzam şiirleri vardır. Yani enteresan. Şiiri anlatırken diyor ki yüce olanı düşüren, düşük olanı yücelten bir şeydir diyor. Yani avama şeref bahşeder. Alime diyor bir gömlek düşüştür diyor. Öyle olmasaydı şiir neymiş gösterirdik de diyor. Yani ilimle meşgul olan, hadis-i şerifle, fıkıhla meşgul olan Hazret şiire o yüzden az temas etmiş. Şekevtul veki'a min su'i hıfzi fe evsani ila terkil maasi li'ennel ilme nurun min envâre ilahi fe la yu'ta nurahu ilel asi. Hani yeri gelmişken İmam Şafii Hazretlerinin dört mısradan ibaret kıtasını derc etmiş oldum. Manası şu, hiç yorulacak bir şey. Hocama arz ettim diyor. Hocası Veki. Efendim ben unutkan olmaya başladım. Hafızam zayıfladı, ne dersiniz? O da bana dedi ki diyor günahı terk et. Çünkü diyor ilim çok kıymetli bir emanettir. Allah onu günahkar kalbe bırakmaz diyor. Yani şiirle az uğraşıyor ama işte böyle. Yani bir önceki sohbetimizde de Hazreti Ali Divanı'ndan söz etmiştim. Yani şiir bizde çok önemli. Dağdaki çobandan tahttaki sultana kadar bizde herkes şairdir. Şiirle ifade bambaşka avantajlar veriyor, imkanlar veriyor. Dokunamıyorsun, müdahale edemiyor. Hazreti Mevlana Farsça Mesnevi Şerife Divanı Kebir'i yazdı. Şiirle olduğu için vezinli, ölçülü.
Dokunamıyorsun yani, içinden tek kelimeye dokunsan hemen göze batar, kulağa batar. Herkes fark eder. Dönüyorum Nabi'den okuduğum kıtanın üçüncü mısrağına. Ne vecih ile olduğunu yine kendi bilir, ben ayineyem yok haberim suretten. Ben diyor Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir kulum. Kendimi bile doğru dürüst tanımıyorum diyor. Ne vecihli olduğunu, ne sebepli olduğunu, hikmetini yine kendisi bilir diyor. Ben aynayım, aynanın suretten haberi olmaz ki diyor. Şimdi suret, aynaya bakıyorsunuz çok muazzam, kıymetli görüntüler falan. Ama ayna bunu bilmez. Ben aynayım diyor. Mesele ayna olmaktır işte, ayna olabilmektir. Nabi Üstadımızın diğer kıtasına da temas edip biraz uzadı, daha fazla uzatmayalım. Ta key bu gam ey zehir çeşi çuğunu çera. Ala bilir ahvalini ibadın yaradan. Teslimi behiştü itirazı ateştir. Ver malikine mülkü sen çık aradan. Bunu kısa izah edeyim. Ne zamana kadar böyle gam çekeceksin diyor. Nasıl ve niçin diye soran meraklı kişi diyor. Yani nasıl ve niçin diye sorup durmak, böyle tefelsüf yapmak filan hep e, hafife alınır. Yani ne, ne soruyorsun yani? Veren o, alan o, nedir senden gidecek? Telaşını gören can senin zannedecek kabiliğinde. Nesini soruyorsun diyor yani. Mesele ortada diyor yani. Eserden müessire yol var. Şöyle bir örnek verilir. Portakala bakıyorsun. Kokusuyla, rengiyle, tadıyla, vitamin değeriyle, gözüne, kulağına, burnuna, sana her haline, bünyene, bütün vücuduna fayda temin ediyor. E portakalı herhalde o dal vermedi. O odun bilmez beni ya. Değil mi? Beni tanımaz. Neden zevk alacağımı nereden bilsin? Belli ki Cenab-ı Hakk'ın özel ihsanı. Yani bu kadarını da mı görmedin? Tefekkür et diyor. Bir saatlik tefekkür ise şu kadar yıllık ibadetten üstün diye malum hadis var. Bitiriyorum şiirin son iki mısrağına geldik. Ala bilir ahvalini ibadın yaradan. Yarattığı kulunun ahvalini diyor, en iyi bilen Allah'tır diyor. Yarattığını o bilir diyor. Teslimi behiştü itirazı ateştir. Ona teslim olmak cennet, itirazda ateş cehenneme düşmektir. Ver malikine mülkünü, sen çık aradan. Mülkü sahibine teslim et. Lehül mülkü ve lehül hamd. Sen çık aradan. Bu şudur yani. Sen çıkarsan aradan, kalır seni yaradan der eskiler. İşte o nükteye bir vurgu yapıyor Nabi merhum üstadımız. O talebeme böylelikle minnet duyduğumu e, ifade etmekten kendimi alamıyorum ama meşhur olmasın diye ismini zikretmiyorum. Böylelikle vaktiyle kendilerine iki kelam emanet ettiğimiz kimse varsa, şimdi tabii onlar o zamanlar on beş on altı en fazla yirmi yaş aralığındaydı. Şimdi geldiler otuza kırka. Yani hala o neşeyi muhafaza edebildilerse çekinmesinler. Bizimle temas kurup ya sen şunu duymuştun filan desinler. Bizim için büyük bir imkan oluyor. Çünkü sevgi ve bilgi paylaşıldıkça artar.
Dert ve hüzün, keder paylaşıldıkça azalır biliyorsunuz sevgili izleyenlerimiz. Bilgiyi paylaşmakta e, cömert olmak lazım. Kabilli feyz olana ehli hüner buhletmez. Son söz de bu olsun. Eskiler derler ki feyiz kabiliyeti olana hüner ehli olan cimrilik yapmaz. Baktın ki talebe kabiliyetli, meraklı, cömertçe verirsin, vermek istersin. Ya bu öyle bir halettir ki, öyle bir histir ki baba bile evladının kendisini geçmesini pek istemeyebilir, hoşuna gitmeyebilir ama talebesi kendini geçerse bundan zevk duyar. Öyle bir ilişki biçimidir, benzeri yoktur. Muallim talebe arasındaki ilişki. Muallim talebe. Bugünlerde öğretmen öğrenci diyoruz. Karşılamıyor da tabii. Karşılamayan kavramın içi de ona göre doluyor ya da dolmuyor, boş kalıyor. Vesselam.
Katılım Evim, Hayati İnanç'la Söz Arasındayı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?